Merhaba. Bugün diyabetle ilgili bildiğimiz her şeyi ama her şeyi baştan yazabilecek bir devrimden bahsedeceğiz. Hastalığı sadece idare etmekten çıkıp belki de tamamen ortadan kaldırma ihtimalinin kapısını aralayan bu inanılmaz yolculuğa gelin birlikte bakalım. Ve her şey aslında şu temel umut dolu soruyla başlıyor. İnsülinsiz bir yaşam gerçekten mümkün mü? Bu, milyonlarca insanın en büyük hayali ve bugünkü anlatımımızın da anahtarı olacak. Hadi bu sorunun peşine düşelim. Peki yolculuğumuza şimdiden başlayalım. Yani bugün, tam şu anda elimizde ne gibi güçlü teknolojiler ve ilaçlar var? Bunlar diyabet yönetimini daha şimdiden kökünden değiştiren araçlar. İşte karşımızda modern diyabet tedavisinin dört ana direği: İleri teknolojiler, akıllı ilaçlar, rejeneratif tıp ve bağışıklık sisteminin yeniden programlanması. Bunların her biri bulmacanın bambaşka ama bir o kadar da kritik birer parçası. Şöyle bir düşünün. Eskiden ne vardı? Günde defalarca iğne, saat gibi işleyen katı programlar, sürekli hesap kitap. Şimdi ise resmen bambaşka bir dünya var. İnsülin pompaları ve sensörler birbiriyle konuşuyor, her şeyi otomatik yapıyor. Bu sadece daha iyi bir kontrol değil, aynı zamanda gerçek bir özgürlük demek. Ve olay sadece insülinle de bitmiyor. Artık elimizde akıllı diyebileceğimiz ilaçlar var. Bunlar sadece kan şekerini düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda doğal hormonlarımızı taklit edip tokluk hissi veriyor, kilo kontrolüne yardımcı oluyor, hatta fazla şekeri vücuttan atıyor. En önemlisi ne biliyor musunuz? Bu ilaçların kalbi ve böbrekleri de koruduğu kanıtlandı. Yani bir taşla birkaç kuş. Tamam, bugün elimizdekiler harika ama asıl heyecan verici kısım şimdi başlıyor. Ufukta neler var? Gelin şu an klinik deney aşamasında olan ve işin rengini tamamen değiştirebilecek o yeni nesil tedavilere bakalım. İşte bu gördüğünüz cümle belki de geleceğe dair umudumuzu en iyi özetleyen şey. Çin'den gelen bu haber bir bilim kurgu filmi senaryosu değil, gerçek bir insanın hikayesi. Kök hücre tedavisinin ne kadar güçlü olabileceğinin canlı kanıtı. Ve bu hikayeyi daha da inanılmaz kılan bir detay var. Bu hasta sadece yirmi beş yaşında. Bu da konuyu hepimiz için çok daha somut, çok daha kişisel hale getiriyor. Bir yılı aşkın süredir. Düşünebiliyor musunuz? Bir seneden fazla zamandır tek bir insülin iğnesi bile olmadan normal bir hayat yaşıyor. Bu, diyabet tedavisinde gerçekten de bir dönüm noktası. Peki bu sihir gibi görünen şey nasıl çalışıyor? Aslında süreç şaşırtıcı derecede mantıklı ve üç basit adımdan oluşuyor. Önce hastanın kendi kanından hücreler toplanıyor. Sonra bu hücreler laboratuvarda adeta bir dönüşüm kampına alınıyor ve yepyeni insülin üreten beta hücrelerine çevriliyor. Son olarak da bu taze, çalışkan hücreler tekrar hastanın vücuduna, pankreasına naklediliyor.
İşte bu tedavinin arkasındaki asıl devrim bu. Rejeneratif tıp. Yani vücudun kendi kendini onarma gücünü kullanmak. Bakın, buradaki kilit nokta hastanın kendi hücrelerinin kullanılması. Dışarıdan bir organ ya da doku yok. Bu ne demek? Vücudun yeni hücreleri reddetme riski neredeyse sıfır. Ve bu sayede hastaların hayat boyu kullanmak zorunda kaldığı o ağır bağışıklık baskılayıcı ilaçlara da gerek kalmıyor. İşte bu kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını yeniden yazmak demek. Peki daha da ileri gitsek, yani hastalığı tedavi etmek yerine sorunun köküne insek, tip bir diyabetin asıl nedeni olan o otoimmün saldırıyı en başından durdursak. İşte şimdi bilimin en heyecan verici alanlarından birine giriyoruz. Bilim insanlarının sorduğu o büyük soru bu. Biz bu kontrolden çıkmış bağışıklık sistemine dur demeyi, kendi hücrelerine saldırmamayı öğretebilir miyiz? Onu yeniden eğitebilir miyiz? Eskiden ne yapılıyordu? Bütün bağışıklık sistemini adeta bir balyozla ezer gibi toptan baskılıyorduk. Bu da tabii ki vücudu her türlü enfeksiyona karşı savunmasız bırakıyordu. Yeni yaklaşımsa bir cerrah hassasiyetinde. Tüm sistemi kapatmak yerine sadece pankreasta hedefe yönelik bir koruma kalkanı oluşturuyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İşte burada devreye harika bir benzetme giriyor. Beta hücrelerine adeta bir görünmezlik pelerini giydiriyorlar. Mayo Clinic'teki araştırmacılar kanser hücrelerinin bağışıklık sisteminden saklanmak için kullandığı bir hileyi kopyalayıp sağlıklı beta hücrelerini bağışıklık sisteminin saldırgan gözlerinden saklamayı başarıyorlar. Peki bu yaklaşım ne kadar işe yarıyor? Bu grafik aslında tek başına her şeyi anlatıyor. Bakın, hayvan deneylerinde bu yöntemle tip bir diyabetin gelişmesi tam yüzde doksan oranında engellenmiş. yüzde doksan! Bu inanılmaz derecede umut veren muazzam bir rakam. Şimdi bunca heyecan verici gelişmeden sonra biraz frene basıp bu büyük umudu gerçeklerle dengelememiz gerekiyor. Çünkü bu çok önemli. Aklımızdan çıkarmamamız gereken üç altın kural var. Birincisi, konuştuğumuz bu harika tedavilerin hepsi henüz araştırma aşamasında, yani hemen yarın ulaşılabilir değiller. İkincisi, teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, doğru beslenme, egzersiz ve kilo kontrolü gibi yaşam tarzı alışkanlıkları her zaman tedavinin temeli olmaya devam edecek. Ve son olarak en önemlisi, sizin için en doğru tedavi planını ancak ve ancak bir doktor belirleyebilir. Öyleyse gelin bu bölümü bir özetle değil de hepimizi düşündürecek bir soruyla kapatalım. Bütün bu anlattıklarımızı düşündüğümüzde bundan sadece on yıl sonra diyabet sizce nasıl bir hastalık olacak? Bu soru bile bilimin bizi ne kadar heyecan verici bir geleceğe taşıdığını gösteriyor aslında.